Merhaba arkadaşlar, biz GamerBroStreet'ten ben Doruk. Şimdi şöyle karar verdik. Belki bir seri, ben bir seri yapacağım. O yüzden devam edeceğim ben bu serimize. Şimdi Hardcore'un 3. partını çekeceğim ama her zamanki gibi farklı bir texture pack'i alacağız. Durun, şunu seçeceğim. Tamam, hadi oynayalım. Bu arkadaşımın aslında bir texture pack'i. Nasıl anlatayım? Çok güzel pack. Yani daha doğrusu pek oyunun içine etmiyor. Ve oyunu çok değiştirmediği için benim hoşuma gitti. Şimdi durun, sesi birazcık kısayım. Yok, iyi iyi. Şimdi buraları kıracağım ve cobblestone yapacağım. Ki daha güvenli olsun. Ve bugün birazcık hayırlısıyla mining yapmayı düşünüyorum. Ah! Coal buldum. Çok iyi, durun. Bunu toplamalıyım. Çok önemli coal. Çünkü bu demiri falan bulduğumuzda çok işe yarayacak bir madde. Gördüğünüz gibi çok şanslıyım. Tamam. Tamam, bunu alalım. Thank you. Sağ olun. Evet, evet, evet. Çok şanslıyım. Bir sürü coal buldum. Şimdi burada aslında burayı kazıyorum da burayı bari şu cobblestone'ları da alayım da burayı kapamak için. Cobblestone'a ihtiyacım var. Tamam, bunu aldık. Şurada bir tane daha coal var. Bunu da alalım ve gidelim. Aa, burada biraz daha yer var. Aa, durun durun arkadaşlar. Bu coal gerçekten çok önemli benim için. Önemsediğim bir şey. O yüzden şu son alıyorum. Ne kadar var? Tamam. Tamam. Şimdi nereden gelmiştim? Buradan çıkacağım. Şimdi burayı kırıp ne yazık ki böyle çıkmam gerekiyor. Tamam. Şimdi cobblestone, taş.
Yavaş kırıyor. Ne yazık ki pickaxe'imin canı çok azaldı. Ya neyse pickaxe kırayım, çok daha hızlı kırıyor. Ama bir zaman sonra da pickaxe'imin de canı bitecek. Şurayı kapatayım hemen. Bu deliği hiç açmadığımı düşünüyorum. Furnace'ımızın içine coal'umuzu koyalım. Tamam. Şimdi mining'e gitmeden önce stick'imiz var. Şimdi 3 tane pickaxe yapalım. Ve cobblestone'dan yapacağım ki bu da onu çok daha güçlü yapacak. Şimdi bunu alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Tamam. Şimdi chest'imize ihtiyacımız olmayan her şeyi atalım. Yani oraya gittiğimizde ihtiyacımız olmayacak. Tamam, bir de şunu atalım. Bunu atalım. Tamam. Hadi bakalım. Ay. Şöyle. Tamam. Hadi bakalım. Bugün birazcık kazmaya başlayalım. İnşallah durun. Stick. Ha, tamam durun. Daha önemli şey, bunu almam gerekiyor. Crafting table'a gidip coal şuraya koyalım. Stick'e bir saniye önce stick'e ihtiyacım var. Tamam. Tamam. Ama iki tane coal'umuz kaldı ne yazık ki. Neyse idare edeceğiz artık. Neyse coal inşallah daha buluruz. Tamam. Hay. Ki ya. Tamam. Ve gittiğimizde orayı olabildiğince daha mümkün olarak şey, nasıl anlatayım? Daha şey tutacağız, aydınlık. Çünkü hiçbir şekilde şey istemeyiz. Zombi gibi. Hardcore olduğu için hiçbir şekilde zombi gibi şeyler istemeyiz. Tamam, aşağı iniyoruz.
Bana da mesaj geliyor sırada. Üzgünüm ona baktığım için videomuzu unutmuşum. Tamam. Şöyle kıralım. Bir tane bundan koyalım. Tamam, devam edebiliriz yolumuza. Ve bugün amacımız demir bulmak. İnşallah demir bulabiliriz. Bir saniye arkadaşlar, durduracağım. Devam ediyorum. Tamam, hadi gidelim. Kıralım biraz daha. Tamam, bir satır daha kırabilirim. Tamam, şimdi. Ah! Demir! Demir buldum! Yaşasın! Kazıdım. Tamam, bu kadarmış. Ne yazık ki. Neyse, ileride önümüze daha çok demirler gelecek. Tamam. Bir saniye, şurayı açarsam belki daha fazla ışık etki edebilir. Ah, demir! Ah, orada demir daha var. Bir saniye, şurayı birazcık kazayım bakalım demir var mı? Tamam, orada demir var. Tamam, burada bir tane daha var. Tamam. Nerede kalmışım? Şunu da kıralım. Tamam. Devam edelim. Tamam. Tamam. Tamam, bir satır daha inebiliriz. Tamam. Kıralım ve torçumuzu koyalım. Bir mağara sistemi bulmak aslında bizim çok işimize yarayabilirdi ama ne yazık ki. Sonra şöyle koyalım. Bakalım nelerimiz varmış orada. Normal cobblestone hala. Heh, çok iyi oldu bu. Ama bir bakıma da Allah kahretsin. Creeper. Tamam. Canım gitmedi. Siktir. Ama buraya çok fazla torç koymam gerekiyor. Çünkü buradan çok fazla örümcek gibi şeyler spawnlayabilir.
O burası çok iyi ama ne yazık ki burası bir boşluk gibi ama evet. Bir saniye. Bir yerler keşfetmeye başladım. Bir saniye, o karşıya geçebilirim. Bir saniye, bir yerden zombi sesi geliyor. Tamam. Hayır. Hayır, lanet olsun. Hayır. Bir saniye.